Canım benim ya. Çok tatlısın. Bütün gece seninle uyumak istiyorum. Sabah olunca da yumuşacık kollarında uyanmak istiyorum. Gerçi seni istiyor musun bilmiyorum ama... Dur hiçbir şey söyleme. Nasıl olsa bütün gece beraberiz. Sabaha kadar konuşuruz.
Ben böyle olmasını ister miydim Aslı? Anlatsam anlatamam yani.
Çok tatlısın ya. Yerim ben seni. Yerim, yerim.
Aa sen...
Hah, gel gel. Çok tatlı değil mi?
Ha evet öyle. Bir tek bunu bulabildim ya.
Hmm, ben de tombalakla uyuyacağım.
Tombalak mı koydun adını?
Aynen öyle.
<laughs>
Evet, şöyle yapalım. Ne oldu öyle?
Ee, otomatiktendir ya. Gelir birazdan. Korktun mu?
Yok canım, ne korkacağım?
Hadi iyi geceler.
Sana da.
Efendim? Evet yoldayım. Yarım saat oradayım.
Ne kadar ödedin?
Az ya, bir şey değil.
Arabayla bebeğe uçmadın değil mi?
Ödedim, hepsini ödedim ya.
Ama zaten bana ne? Senin yüzünden kaldık dükkanda.
Merak etme, ben de dışarıda tuvalete girmemeye yemin ettim.
Çocuklara ne söyleyeceğiz?
Bence hiçbir şey söyleme. Zaten ne anlatsan inanmazlar.
Siz ya?
İnsan bir haber verir.
Telefonları da kapatmışsınız.
Ya en azından bir mesaj atar.
Bir haber verir ama değil mi?
Ama nerede?
Ya sormayın, dün gece başımıza neler geldi ya. Ee, Aslı anlatsana dün gece başımıza neler geldiğini.
Niye ben anlatıyorum canım, sen anlat.
Ben anlatamam çünkü Saliha'yı aramam lazım. Değil mi?
Salih kim ya?
Aman işte karısı.
Ha. Atakan'la konuştun mu sen?
Yok daha konuşmadım. Halaya da konuşacağım dedim ama bakarız neyse şimdi sırası değil. Evet Aslı'cığım seni dinliyoruz.
Ee, şöyle oldu. Biz Efe ile birlikte oyuncakçıya gittik. Ee, bebek alacaktık.
Neredesin sen ya? Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok iyiyim. Geleceğim birazdan.
E söylesene neredeydin?
Gelince anlatırım Saliha'ya ya. Şey, senden bir şey isteyeceğim.
Söyle.
Telefonda olmaz şimdi. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam canım, görüşürüz. Hadi. Ne oldu?
Yani tabii anlattım ama inanmadılar.
Ben sana söylemiştim. Ben de zaten Saliha'ya söylemeyeceğim yani. Şimdi yanlış falan anlar.
Tabii tabii haklısın.
Sen de bozma, tamam mı? Ee, ne diyeceğim ya? Akşam bizde yemek var. Sen de gelir misin?
Ben mi?
Hı hı. Yani şimdi yanlış bir şey algılamasın diye Saliha. Ne bileyim hani sen de gelirsen ikimizi böyle arkadaş olarak görürse hani problem olmaz yani, değil mi? Gelirsin değil mi?
Bilmem.
Gelirsin ya işte, hem Öykü'ye de aldığın hediyeyi verirsin ha?
Olur tamam.
Tamam. Ee, ben kaçayım o zaman hadi.
Tamam.
Şey, ee, senin de geceni berbat ettim ya, affedersin.
Yok canım önemli değil. Yani aslında ben çok eğlendim. Sadece ders çalışamadım o kadar.
Ha iyi. O zaman görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Hadi.
Aslı?
Ha, çıkıyor musun?
Hı hı. Okula gideceğim. İki dakikan var mı?
Var tabii var.
Ha, sana bir şey soracağım. Bir tek sana sorabilirim.
Sor tabii.
Biz geçen gün Mine ile güzel bir gece geçirdik. İçki içtik, sohbet ettik, eğlendik. Sonra seviştik.
Ee,
Tabii ben barıştığımızı düşündüm ama Mine benden kaçıyor. Konuşmaya çalışıyorum, geçiştiriyor. Konuyu o geceye getiriyorum, bir şekilde kapatıyor. Çiçek almıştım, onları da çöpe atmış. Anlayamıyorum.
aslında bunda anlaşılmayacak bir şey yok.
Normal mi davranıyor yani?
Deniz bak. Yani sana bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama... Bazen bir rüya görürüz. Gerçekmiş gibi olur. Ama uyanınca o büyü bozulur. Yani siz o an için doğru olanı yaptınız. Güldünüz, eğlendiniz.
Uyanınca diyorsun.
Herkes kendine bir yol çizmeye çalışıyor. Bence bizim de yapmamız gereken bu.
Anlıyorum. Ha, tabii olmayacak bir şeyi zorlamanın anlamı yok.
Ne yapacaksın peki?
Uzun zamandır yapmam gereken şeyi yapacağım. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hah, gel Mineciğim.
İstediğin zarfı getirdim.
Çok teşekkür ederim. Nasıl yani? Boş bu.
Bunu mu arıyorsun Erdal'cığım?
Hiç bana bakma öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.